Hı, burası Bor. Niğde, Niğde'nin beş ilçesinden biri ve en büyüğü. Yaklaşık kırk bin nüfusu var. Burası ana cadde, şehrin ortasından kuzey-güney yönünde kat eden bir cadde burası ve şehrin en kalabalık caddesi denilebilir. Cadde üzerinde sağlı sol yerleşmiş dükkanlar var, bankalar var. Biraz önce Ziraat Bankası'nı geçtik. Evet, burada bir tarihi yapı var. Burada Bor Neva Otel var. Otel olarak eski hamam burası. Ama bu arada da motorlar çok hızlı geliyor. Bu yol Niğde'ye doğru çıkıyor. Burada Ahmet Kuddusi Hazretleri'nin türbesi var sol tarafta. Gördünüz. Çokça ziyaret edilir. Bölgede yetişmiş alimlerden, dini alimlerden bir tanesi de. Evet, biraz şehrin dışına doğru çıkıyoruz. Merkezden biraz uzaklaştık.
Evet. Devam ediyoruz. Bu ana cadde üzerinde çok katlı binalar yok. dört beş katlı binalar yoğunlukta. Yeni yapılar biraz daha çok katlı olarak yapılmış. Ama eski yapılar aslında biraz da şehrin dokusuna uygun olarak daha az katlı yapılmış. İyiymiş aslında. Yeni sistem biraz daha risk barındırıyor deprem açısından. Evet, işte sağdaki yeni binalardan bir tanesi daha yüksek. Evet, burada sol tarafta terminal binası bulunuyor. Burası terminal. Bu yol e, şehrin dışından gelen öğretmen evi de bu ara sol tarafımızda kaldı. Şehrin dışından gelen çevre yoluyla bu yol birleşiyor. Ve burada Niğde'ye doğru giden ana caddeye dönüşüyor bu yol. Bu yolun da, bu caddenin de ilginç bir özelliği var. Sağlı sollu buralarda galeriler var. Otogaleriler var. Çokça. Ve e, Niğde'de ünlü olduğu gibi şehrin dışında da ünlü aslında bu galeriler. Bu bölgede çokça bulunuyor. Yani otomobil e, satış piyasası, özellikle otomobil satışıyla ilgili olarak otomobil satışında Türkiye'de sayılı yerlerden olduğu belirtiliyor. Bakın evet, yolun her iki tarafında da burada sağlı sollu galeriler mevcut. Ve Türkiye'de söz sahibi olduğu söyleniyor. Bor'daki otogalerilerin Niğde'de de var. Ancak bu bölgenin hatırı sayılır bir yeri olduğu söyleniyor. Şu kırmızı ışıkta durduk. Bu ara Botanika sitesini anlatayım bu ara size. Bu Botanika e, sitesi sağ tarafımızda kalıyor.
altı yedi bloktan oluşuyor. yedi bloktan oluşuyor. Burası çok güzel bir site. Buradaki en büyük site. Yani bu ölçekte Niğde'de bir site var mı diye sorsan herhalde yedi bloktan oluşan özel olarak yapılmış bir site yok. Buradaki daireler e, çok geniş. Bir de tam site tarzında yapılmış bir yer. Ana cadde üzerinde olması daha yeni tamamlandığı için yanında dükkanlar açılmamış hepsi. Bir kısmı açılmış. Evet, burada sol tarafımızda Hazreti Ömer Camii yer alıyor. Burada bir yurt binası var. Sol tarafımızda spor salonu var. Burada Niğde Üniversitesi'ne bağlı bir spor salonu var. Yanına sosyal tesisler yapılıyor. Şu anda Niğde ile Bor'un arasındayız. Niğde'ye doğru yaklaştık. Niğde ile Bor'un arasında sol tarafta bize göre Niğde yönündeki istikametinde baktığımızda sol tarafta TOKİ konutları yer alıyor. Buradan eğer bu noktadan sağa doğru dönersek burası bir çevre yolu. Sazlıca'ya doğru geçiliyor ve oradan Adana yolu istikametine devam ediliyor. Yani Adana yoluna çıkılıyor. Bir taraf sağa dönersek Adana'ya doğru gidiliyor. Sol tarafta Niğde Ototerminali, otogara doğru çıkılıyor. Bu bölgede evet, sol tarafımızda şöyle bakarsak sol tarafımızda Niğde'de ilk yapılan TOKİ uygulaması toplu konutlar var. Bor'a bağlı burası. Burada da bir mahalle oluşuyor. Toplu konut mahallesi olarak ilk yapılan konutlar zemin artı üç kat şeklinde inşa edilmiş. dört katlı konutlar. Evet, bölgede sağ tarafımızda kent ormanı yer alıyor. Niğde Kent Ormanı. Burada sağ tarafta yüzme havuzu da var. Evet, burada yazmışlar zaten Niğde Merkez Spor Kompleksi diye.
Şimdi burası sağ tarafımız Niğde Kent Ormanı olarak geçiyor. Burası bir mesire alanı olarak düzenlenmiş. Orman alanı ama ormanın içerisinde bir mesire alanı olarak düzenlenmiş. Güzel bir yer, bakımlı, güzel bir yer. Ve çok da itibar edilen bir yer. Atatürk Şehir Ormanı olarak geçiyor adı. Evet, buradan devam ettiğimizde burası da bir kavşak. Sol tarafa doğru devam edersek buradan Koyunu tarafına doğru gidiyoruz. Burada büyük şehrin büyük liseleri var. Güzel Sanatlar Lisesi, Fen Lisesi, Spor Lisesi, Teknik Meslek Liseleri bulunuyor. Tekstil Meslek Lisesi bulunuyor. Şimdi bu bölgede de sağ tarafımızdaki araziler, şöyle gördüğümüz araziler Niğde Üniversitesi'ne doğru araziler. Evet, üniversitenin, Niğde Üniversitesi'nin oldukça geniş bir arazisi var. Ve her geçen gün de büyüyor üniversite. Bugün itibariyle otuz bin öğrencisinin olduğu söyleniyor. Tıp Fakültesi ve Diş Hekimliği Fakültesi de en son olarak açıldı. Sol tarafımız organize sanayi bölgesi. Evet, meşhur Niğde gazozu da burada üretiliyor. Hızlı geçtik, gösteremedim yerini. Ama sol tarafımız organize sanayi, sağ tarafımız Niğde Üniversitesi. Şimdi Niğde Üniversitesi'nin otuz bin nüfusu var. Yaklaşık olarak öğrenci kapasitesi var. Ancak üniversitenin şöyle bir güzel özelliği var. Niğde Üniversitesi'nde çok fazla öğrenci yurdu var. Hem kız hem erkek öğrenci yurdu var. Yani yanlış bilmiyorsam öyle söylüyordu. Ee, üniversite isteyen öğrencilerin tamamını yurda almak mümkün olduğu söyleniyor. Dışarıda bir öğrenci kalmıyor. Burası öyle özelliği çok güzel. Evet, burası üniversite kavşağı. Burası üniversitenin giriş kapısı. Şöyle bakarsak Niğde Ömer Halis Demirci Üniversitesi'nin giriş, kampüs girişi, ana girişi burası. Evet, bir iki tane daha girişi var. Gelirken sağ tarafta bir giriş daha vardı. Bir de biraz geçtikten sonra bir giriş daha var. Sağ tarafta yine. Üç girişi var üniversitenin. Giriş çıkışı var. Yoğun zamanlarda oralar açılıyor. Sınav zamanlarında özellikle üniversite sınavlarında burası çok yoğun oluyor tabii. Kalabalık cadde. İçerisi de çok kalabalık oluyor. Evet. Şöyle bakın üniversitenin girişi burası, ana kampüs burası. Evet, buradan itibaren devam ediyoruz. Niğde'ye doğru yaklaştık.
Evet, sağ tarafımız halen Niğde Üniversitesi'nin arazisi. Burada Tarım Bilimleri Fakültesi var. Sağ tarafımızda görünüyor. Ona ait ekim dikim alanları da var. Şu anda duvardan çok göremiyoruz. Evet, sağımızda Atatürk Anadolu Lisesi ve Bilim Sanat Merkezi var. Niğde'ye ait bu okullarda. Atatürk Anadolu Lisesi ve Bilim Sanat Merkezi. Evet, her gittiğimiz yerde bu arada kırmızı ışığa da yakalanmış olduk. Sol tarafta gördüğümüz araziler Fertek'e ait arazi. Şu yukarıda görünen köy Koyun, yüksekte kalan Koyunlu. Koyunlu, Fertek sınır birbirlerine. Evet, buradan da bir bulvar var. Sağ tarafa doğru dönen. Bu da bir çevre yolu. Devlet Bahçeli Bulvarı olarak geçiyor. Burası da yine açık cezaevinin olduğu yerde Sazlıca yoluna çıkıyor. Oradan da Adana yoluna çıkıyor. Sağ tarafa devam ederseniz da yine Adana istikametine, sol tarafa devam ederseniz de bu Devlet Bahçeli Bulvarı üzerinde terminale çıkılıyor. Evet, şehrin en e, geniş ve işlek caddesi Niğde şehir merkezine doğru gidiyoruz. Burası, bu bölge Niğde'de sonradan gelişen bir mahalle oldu. En prestijli konutların olduğu bölge burası. Bor yolu olarak geçiliyor. Bu tarafa geçiyor yani. E, cadde aslında şu anda için bulunduğumuz cadde Alparslan Türkeş Bulvarı. Ama e, şehir merkezinden buraya doğru, özellikle Derbent'ten, Derbent Mezarlığı'ndan bu tarafa doğru buranın adı Bor Yolu olarak geçiyor.
Ve e, yeni kurulan bir yerleşim burası. Bir kısmı Aşağı Kayabaşı, bir kısmı Sarıköprü Mahallesi olarak geçiyor. Sarıköprü Mahallesi sonradan kuruldu. Ancak görüldüğü gibi yüksek katlı binaların, yeni binaların ve şehrin diğer mahallelerine göre görece daha güzel binaların olduğu bir bölge burası. Evet, şu sol tarafımızda gördüğümüz yerde meşhur, çok eski bilinen bir yer olduğu için söylüyorum. Emiroğlu Petrol. Sol tarafımızda emlak konutları var. Niğde emlak konutları var. Evet, biraz ileriden bir sol tarafa doğru döneceğiz. Ama döndüğümüz yerde de Atatürk Bulvarı başlıyor. Buradan itibaren. Şu kırmızı ışıkta bir sola döneceğiz. Ancak devamı, caddenin devamı Atatürk Bulvarı olarak geçiyor. Evet, dönmeyelim, devam edelim biz. Yeni açılan A V M oraya kadar gidelim. Evet, burası Atatürk Bulvarı olarak geçiyor.